Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın doksan altıncı bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Google ani bir kararla Google Mobil sonuçlarda şu an için sadece Amerika ile sınırlı olmakla birlikte Shops isimli e, ya da Türkçe'ye mağaza olarak çevireceğimiz özel bir bölüm göstermeye başladı. Biliyorsunuz bu tür değişiklikleri Google ilk önce Amerika'da test ediyor ve daha sonra dünya geneline yaymaya başlıyor. O yüzden bu gelişmeyi e, ileride Türkiye'de de karşılaşabileceğimiz bir gelişme olarak yorumlayabiliriz. Organik sonuçlar e, arasında yer alması da ayrı bir e, not etmemiz gereken bir gelişme diye değerlendiriyorum. Doğal olarak S E O uzmanları arasında çok hızlı bir şekilde bu fikir hemen paylaşıldı ve herkes, özellikle Amerikalı S E O uzmanları, müşterilerinin burada pay almasını sağlayacak taktikler geliştirmeye başladılar. üç ila on mağaza gösterimi burada söz konusu. En az üç, en fazla on şeklinde değerlendirebiliriz. Bakalım bu gelişme önümüzdeki aylarda Türkiye'deki sonuçlarda da görebilecek miyiz? Bunu takip edip sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Her sene olduğu gibi bu sene de State of S E O, S E O'nun durumu olarak Türkçe'ye çevireceğimiz Search Engine Journal'in yıllık raporu yayınlandı. Bu raporda diğer S E O raporlarından farklı olarak ya da diğer S E O öngörülerinden farklı olarak biraz daha S E O uzmanlarının kariyer, bununla beraber işte ek, ilave beklentileriyle ilgili bir takım anketlerin yayınlanması bu raporu biraz farklı kılıyor diğerlerinden. <clears throat> Burada da göreceğiniz üzere özellikle S E O uzmanlarının kariyer beklentilerini ilk başa koymuşlar. Bununla ilgili anket sonuçlarını ve beklentileri paylaşmışlar. Buna mukabil aynı zamanda yine S E O ile ilgili öngörüler de var raporda. Medium blogunda linkini sizlerle paylaştım. Oradan indirerek inceleyebilirsiniz. Eğer Shopify bir Shopify site için S E O yapıyorsanız bu gelişme sizi mutlu edecek diye değerlendiriyorum. Yoast S E O Shopify'a geliyor. Nihayet diyebileceğimiz şekilde. Biliyorsunuz Shopify sitelerin S E O handikapları var. Ee, pek çok eklenti var ama e, Yoast S E O kadar etkili değiller. O yüzden bu gelişme e, çok e, önemli diye düşünüyorum. Özellikle WordPress tarafında Yoast S E O ile pek çok e, S E O uygulamasını yapmak imkanına kavuşuyoruz. Bunun Shopify'a gelecek olması bence çok çok önemli bir gelişme diye değerlendiriyorum.
Evet, e, <clears throat> YouTube videolarınızın web sitenizde, web sitenizin bazı sayfalarında yayınlanmasının e, sayfanın içeriğine kattığı zenginlik kadar aynı zamanda e, sayfanın etkileşimini arttırması gibi bir takım faktörler de e, sağlıyor. Fakat e, burada yapılan yanlış uygulamalar aslında sayfa yükleme hızı başta olmak üzere ya da bir videonun tamamının doğru düzgün görüntülenmemesi gibi bir takım böyle e, olumsuz kullanıcı deneyimi sorunlarına yol açabiliyor. zeo bloğunda e, Okan Acar'ın altı Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yayınlamış olduğu bu e, blog yazısında ilginç e, bazı uygulama önerileri e, buldum. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz YouTube videoları sadece e, YouTube'da karşımıza çıkmıyorlar. Aynı zamanda arama motoru sonuçlarında da karşımıza çıkıyorlar. O yüzden buradaki e, önerileri dikkate almak gerçekten video e, içeren sayfanızın hem site üstü S E O skorlarına hem etkileşimlerine önemli ölçüde katkı sunabilir. Evet, e, eğer bir sayfanızın içerik performansı umduğunuz şekilde e, gerçekleşmiyorsa yapmanız gereken şeylerden bir tanesi aslında buradaki kriterleri tam olarak yerine getirip getirmediğinizi sorgulamak. Özellikle sayfa başlığı açıklaması, işte alt başlıklar, image alt text dediğimiz e, görseli tanımlayan metin ifade gibi böyle bir checklist maddesi oluşturabilirseniz kendinize aslında neyin e, eksik olduğunu görme şansınız olabilir. E, Medium blogunda bunları sizler için özetledim. E, oradan bulabilirsiniz. Biliyorsunuz e, bundan birkaç ay kadar önce index now protokolünden e, konuşmaya başlamıştık. Bu protokolü Bing ve Yandex e, hayata geçirmişlerdi. Google başlarda mesafeli durmuştu ama sonradan e, bazı Google sözcüleri test ettiklerini belirtmişlerdi. Henüz e, Google'un buna yaklaşımı ile ilgili elimizde net, somut bir veri yok. Ancak e, belki ilerleyen zamanda e, onlar da bu protokole dahil olabilirler. index now protokolünü e, uygulamak için şimdiye kadar Bing'in bir sayfasından, Bing Webmaster Tools'tan e, bir takım girişimlerde bulunabiliyorduk. Ancak şimdi bu e, bir eklenti marifetiyle e, WordPress bloglarda son derece kolay bir hale gelmiş durumda. E, bu gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Bu eklentiyi nasıl kurabileceğinizi Medium blogunda sizler için ayrıntılı olarak açıkladım.
Evet, e, eğer bir sayfanın, tekil bir sayfanın e, Screaming Frog'da taramasını e, istiyorsanız, yani sadece tek bir sayfanın genel performansına bakmak istiyorsanız yapacağınız şeylerden bir tanesi aslında öncelikle e, mod kısmını list bölümüne getirmek. E, daha sonra configuration bölümünde Spider'dan limit crawl depth kısmını sıfır olarak e, burada seçmek. Sonrasında arzu ederseniz e, user agent'ı da değiştirebilirsiniz. Örneğin şu an pek çok sitede e, Google Bot smartphone, e, yani ak- akıllı e, cihazlar için kullanılan <clears throat> akıllı telefonlar için kullanılan Google Bot'u tercih etmeniz e, iyi olur. Tabii bu sizin sitenizin Google tarafından hangi bot kullanılarak tarandığıyla da alakalı bir durum. E, ondan sonra yapmanız gereken manually seçeneğini seçip yapıştırmak ve sonrasında taramayı başlatmak. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde e, sayfa üzerindeki taramalar gerçekleşiyor. Ondan sonra o sayfa ile ilgili pek çok e, analizi buradan elde edebiliyorsunuz. Arzu ederseniz örneğin bir JavaScript site olsaydı burada configuration bölümünden farklı seçeneklerde seçme şansınız vardı. Örneğin aşağı doğru gittiğimizde e, burada rendering bölümünden öncelikle tabii ki JavaScript'i seçmeniz gerekiyordu. Ondan sonra e, render edilmiş e, JavaScript sitenin nasıl görüneceğine dair bilgi alma şansınız olacaktı. Evet, Spotify yeni bir reklam özelliğini duyurdu bu hafta. Ekranda gördüğünüz gibi e, podcast kanalının içinde bir yerde C T A dediğimiz, e, Call to Action dediğimiz, e, insanları eyleme geçirecek bir takım böyle bannervari e, görsellerle reklam yapma opsiyonu e, sunmuş durumda. Benim bunu denemek için bir e, podcast kanalım yok. Ancak eğer bir podcast kanalınız varsa e, ve bu, bu reklam özelliği Türkiye'de şu an e, devreye sokulmuşsa en azından bunu test etme şansınız olabilir. Evet, e, Twitter'da bazı yeni özellikler duyuruldu bu hafta. E, bunlardan bir kısmı video e, yanıtları şeklinde e, Türkçe'ye çevirebileceğimiz video replies. Yani bilmiyorum ne kadar e, uygulamada e, kullanılır. Herkes bunları kullanır mı? E, dikkat ederseniz bütün e, sosyal medya platformlarını video içeriği biraz daha etkin hale getirmeye çalışıyorlar. Ama Twitter'ın olayı bu değil bana kalırsa. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap Dijital Minimalizm, Ekran Bağımlılığı ve Teknoloji Yorgunluğu Sarmalından Kurtulmak için Bir Yol Haritası. Bence hepimiz bu sarmaldan kurtulmalıyız diye e, düşünüyorum. O yüzden bu kitabı sizlerle paylaşmak istedim. E, kitabı aldım, ben okudum. E, gerçekten ilginç bazı öneriler var. Gerçi kitabı okumadan da bilebileceğiniz bazı şeyler var. Niye gereksiz vakit harcadığımız çok net belli. E, bu konuda aksiyona geçmemiz gerekiyor aslında. Evet, umuyorum dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.